Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 19 Temmuz Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. 9 koşulu bir program, 2 altılımız olacak. Yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere bol şanslar. Evet, videomun hemen altında bulunan beğen butonuna tıklayarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde handikap 15 bir mücadele, 4 yaşlı Arapların 2000 metre kumda mücadele verecek birinci altılı ganyanımızın startı veriliyor. 6 safkanımız yer alıyor. Evet, buradan yani 2 nolu Kumantay Ahmet Çelik'le ve de 6 nolu Göl Alan Mert Ali Solmaz'la. Yani bakıldığı zaman iki safkan çok sırıtıyor burada ama bir tane daha safkan var, ben atlamayacağım onu. O da kim? Bir nolu Serhat Fırtınası Muhammed Özdemir'le ben çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. 2 1-2 adım önde 6 rakip ve de bir nolu safkanımızı ayırmayacağım. 2-6-1 benim burada sıralamam olacak birinci altılı ganyanımızda. Evet, ikinci koşu şartlı bir. İki tane şartlı bir koşumuz var sevgili dostlar. İki yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 8 safkanımız yer alıyor. 6 ve 8 nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, hem çalışma olarak dikkatimi çeken hem de yani kazanma bir iki adım daha yakın gördüm. Bir tane safkan var sevgili dostlar burada. Ankara'da golobunda adeta yani uçmuş Gökhan Kocakaya'yla da tercih edilen bir safkanımız sevgili dostlar. Yani geçilmeyecek gibi görünüyor. Orijin olarak, çalışma olarak da dikkatimi çeken bir safkanımız. O da kim? Yeninoğlu Vay Tuna Vay sevgili dostlar. Benim yani alternatif bir banko değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Tabii ki buna rakip hanesinde Altınoğlu Ekürler ve de 3 nolu safkanımız Mert Gökalp Baslan'la yani devreye girebilecek safkanlar bunlar gözüküyor ama yeri çok çok önde. Bu çalışmalı bu koşu yansıttığı takdirde yani birazcık zor gibi geçilir sevgili dostlar. Tamam, buna yakın dereceyle bitiren bir tane daha safkanımız var. O da Fatih Rüstem Bebek'le start alacak. Yani yere olan arkadaşlar, büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar onu da değerlendirebilirsiniz. O da Fatih Rüstem Bebek'le son golobunu yapmış. Fatih Rüstem Bebek çalıştırmış. O da 7 nolu safkanımıza biraz yakın dereceyle sevgili dostlar. Eğer o da koşunun bir diğer sürpriz adayı olacak. 7 çok çok önde, 6-3-5 buradaki sıralamamız olacaktır. Büyük oynayacak, büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar. 6-3-5'i de değerlendirir. Ben değerlendireceğim. Ama ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar 7 nolu safkanımıza yani yönelebilir banko olarak.
Evet, üçüncü koşumuz şartlı 3. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 5 safkanımız yer alıyor. 7'li plase ve 1. üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya bakıldığı zaman 2 ile 5 nolu safkanımız bir kere beraber koştu. Zaten ilk startında çok başarılı bir koşu çıkarttı Ankara'da 1200'de rahat bir koşu sergiledi. Fatih Rüstem Bebek'le koşuyu kazanmıştı. Tekrar Fatih Rüstem Bebek'le kazanma çok yakın. Ama burada Kör Baba yabana atılmayacak bir safkanımız ve de ilk yarış hayatına, yani yarış hayatına birincilikle başladı ama 2 nolu safkanımız Kör Baba'yla ilk defa koşacak ve de burada 3 nolu Raksçı'ya da dikkat diyeceğim. Vedat Abiş de ilk defa kuma çıkacak bir Azarax temsilcisi, etkili koşacaktır. Ben 2, 1, 3 buradaki benim sıralamam olacak sevgili dostlar. 7'li plası için yani 2 nolu safkanımızı banko değerlendirebiliriz. Yani ikiliyi de bozacağını düşünmüyorum. Bunu da dile getireyim. Evet, dördüncü koşumuz şartlı 4. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre çimde mücadele verecek. İkinci altılı ganyanımız burada start alıyor. 12 safkanımız yer alacak sevgili dostlar. Evet, yani koşuya bakılı Erkmen, yani bilinen stiliyle ayağına seri bir safkan, yani ben çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz diye düşünüyorum. Gökhan Kocakaya'yla <clears throat> 13 kere beraber start alıp 6'sını kazandı. Tamam, ilerleyen yaşına rağmen gerçekten çok başarılı koşular sergiliyor. Ben grubun uygunluğuna kazanma ben de çok yakın. Ben banko değerlendireceğim sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımıza bankoyla başlayacağım. 2 nolu Erkmen benim banko adayımdır. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, 5. koşumuza geçelim. 5. koşumuzda şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı Arapların 1600 metre çimdeki müthiş kapışmasını bekleyeceğiz sevgili dostlar. 11 safkanımız yer alıyor. Ekürlerimiz 8 nolu Sıkı Dost ve 10 nolu Kutlu Alp ekür olarak start alacaklar. Evet, yaptıkları son koşusunu üst üste kazanma başarısı gösteren bir Al Zenginoğlu var. Ahali aynı şekilde bundan iki koşu önce gerçekten çok başarılı bir koşu sergiledi. Adana'da 1300'ü kazandı. Arkasında Ankara'da 1400'de yani kazanacak gibiydi ama Al Zenginoğlu 4-5 boy gibi geç çıktı ama sonlarda gerçekten çok kuvvetli gelip koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Ben Al Zenginoğlu'nun yine çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum sevgili dostlar. Eğer yani normal bir çıkış yaparsa bu safkanı geçemezler diye düşünüyorum. Bir tek ciddi rakip var. O da ilk yarış hayatına şartlı bir de Ankara'da bu mesafede Halis Karataş'la kazanmasını bilmişti. Zaten 3 ekürler beraber girmişlerdi bu koşuya.
Kutlu Alp yani grup da uygundu onun için. Ekürlere çok çok uygun bir grupta start almıştı. Kazanmıştı. Ha, burada büyük ihtimalle favori çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Vedat Abiş tercihine sıkı dostu Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluştu. Yani 1 ve 10 benim bu koşu için tercih yapacağım safkanlar olacak. Evet, 6. koşumuz şartlı 5. 3 ve Kore İngilizlerin 1500 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 7 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya bakıldığı zaman Atiba yani burada yani çoğu safkanlarla beraber koşuyor. Yani burada bir tek 7 ile beraber koşmadı. Çünkü 7 de bu grupta ilk defa start alacak. Yani Atiba burada bütün safkanları geçme başarısı gösterdi. Yaptığı son koşusunda 1600'de şartlı 4'te mükemmel bir koşu yine sergiledi. Özcan Yıldırım'la 60 kiloyla kazanmasını bilmişti. Yine Özcan'la yola devam dediler. 2 nolu Atiba ben de 1-2 adım önde. İkinci atım 5 nolu Bedestan Serkan Yıldız'la. Sonradan 3 nolu Gürsoyan sevgili dostlar. Yani bu 3 safkan yeterli gibi duruyor bu koşuda. 2, 5 ve 3 benim buradaki sıralamam olacak. Evet, 7. koşumuz kısa vade 8. İkinci üçlü ganyanımız burada start alacak. 4 yaşlı Arapların 1500 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 4 safkanımız var. 4 safkanımız da burada birbirlerine beraber koşma eğiliminde bulundular sevgili dostlar. Yani ben bu 4 safkanın arasında yani enteresan bir safkanı Özaydın tamam çok çok ön planda bende. Yani kazanma çok yakın ama ateş alanı ayıramayacağım. Sarıyerli'yi kesinlikle ayıramayacağım. Tunç da Mehmet Akyavuz da tamam 3 kere koştu, birini kazandı ama yani ayrılacak bir safkan değil. Ben buradaki sıralamam 2, benim 1-2 adım önde tutuyorum. Sonra 1, 3 ve 4 olarak sıralamam olacak sevgili dostlar. Ben hiçbir safkanı ayırmadan kuponumda şans vereceğim. Yani bir tane safkanı dışarıda bırakacağız. O Tunç'ta bırakacağız. Girecek gelecek bu sefer 4 safkan, yani gittik 3'ü yazdık. 3 safkanı yazdık. 4 safkan zaten koşuyor. Niye onu yazmadık demeyelim. 4'ü de es geçmeyeceğim ben. Kapatacağım bu ayağı. 2, 1, 3, 4 benim sıralamam. Evet, 8. koşumuz bir diğer şartlı bir diğer ayağı. 1300 metre çim 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. 8 safkanımız yer alıyor. 4 ile 8 dolu safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, hem çalışma olarak, orijin olarak bakıldığı zaman sevgili dostlar, yani ilgimizi çeken tabii ki burada safkanlar var. Yani hemen hemen birbirlerine çok yakın derecelerle bu koşuyu yani golop yapmışlar. Ayhan Kurşun 5 nolu safkanımıza son golobunu kendi çalıştırmış, yapmış. Yani hele bir nolu safkanın Mehmet Akyavuz, o da son golobunu kendi yaptırmış, hafif çalışarak mükemmel bir gol. En iyi golop bir nolu safkanımızda sevgili dostlar, bunu dile getireyim. İlk tercihim 1 olacak. İkinci atım 4 nolu safkanımız. Kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Sonradan 5 olmazsa olmazlarımızdan olacak. 6 nolu safkanımız Vedat abi işte. 7 nolu safkanımız da göz ardı etmeyeceğim ben burada sevgili dostlar. Kesinlikle ihmal edilmeyecek safkanlar olduğunu düşünüyorum. Buradaki sıralamam 1, 4, 5, 6 ve 7 nolu safkanlar olacak. Evet, 9. koşumuz altılı ganyanın ikinci altılı ganyanımızın son ayağı handikap 14, 3 ve Kore İngilizlerin 1900 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bakıldığında Memento Ayhan Kurşun'la yani çok çok ön plana çıkıyor. Bir kere zaten Memento'yla start almıştı Ayhan Kurşun sevgili dostlar. Onu da Ankara'da kısa vade 8'de 2200 metre çiminde güzel bir üçüncülük elde etmişti. Tatminkar bir üçüncülükte, hatta 3-4 boyla geç çıkmıştı yani. Yarışı geldi. Çok yakınlara bir üçüncülük elde etmişti. Ben yani şöyle söyleyeceğim sevgili dostlar. Tamam, mesela 1900 eğer yine geç çıkar mı çıkmaz mı tereddüt içerisindeyiz ama Memento için ben risk alacağım Memento'dan sevgili dostlar. Ben yarışı kazanmasını, çalmasını bekleyeceğim. Çünkü yaptığı son Ankara'da 1900 metre çimde birazcık yumuşaktı çim, 4.1'di. Yine bir iki boy gibi bir geç çıkış yaptı. Yani bir çıkışları var böyle ara sıra geç çıkışları var. Ama yine de koşuyu iyi yerde bitirdi. Üçüncülükle bitti Ercan Çankaya'yla. O zaman da yani sürpriz hanesinde görünüyordu. Yarın grubun uygunluğuna ben Memento'nun Ayhan Kurşun'la kazanmasını bekleyeceğim. Banko adım. Eğer bu gelmediği sürece Memento gerçekten burayı bulmak çok zor sevgili dostlar. Yani 2, 1, 3, 10, 14, 6, yani bunların alayı yani bu koşuya saldıracaklar. Yani Memento'nun çok çok eksik koşması durumunda bu safkanlar devreye girecektir ama 4 nolu Memento benim banko adayımdır sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara şablonum buydu sevgili dostlar. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun sevgili dostlar. Hoşçakalın.